Sizin anlayacağınız şu firma, bu isim, hepsi bahane. Nişan alıp ateş ettikleri asıl hedef Türkiye'dir. Türk milletidir. Onun geleceğini biçimlendiren vizyonları, hedefleri, projeleridir. Bunlar milletimizi tanımıyor. Milletimiz namusunu özellikle kimseye herhangi bir laf, hakaret söylettirmeden yoluna devam eder. Milletimiz özellikle projelerine, eserlerine, hizmetlerine dokunacak adamı bırakınız sandığa gömmeyi, doğduğuna pişman eder. Bizim kendi adımıza ah ettiğimiz husus ise bir dönem bunları adam yerine koyup görev vermiş olmamızdır. Hatayı kabul etmek ve ders çıkarmak da bir erdemdir. Biz dersimizi çıkardık. Milletimizden de helallik diliyoruz.